Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabi anket koymuştum. Ve en çok oy olarak tabi bunu anketten önce şey yapıyorum, video çekiyorum tabi. Yani size söyleyebileceğim anketi koydum. Siz de dediniz ki CS2 hilesi. Ben de tamam dedim. Bu arada trojen yok. Gelin. Görebilirsiniz. Kapalı değil. Güvenliklerden hiçbiri kapalı değil. O yüzden yani şey yapmayın. Ama ban riski açısından çok düşük. Ban riski full. O kadar yani. Ama eğer şey yaparsanız, şu silent denen şeyi açarsanız. Bu silent denen şeyi de ne oluyor biliyor musunuz? Siz mesela yukarı bakıyorsunuz, tamam mı? Yukarı bakıyorsunuz öyle. Dalmışsınız mesela. Mesela elinizde de trigger bot var. Bunda yok tamam da. Elinizde de bir tane trigger bot var. O otomatik sıkıyor adam önüne geldiğinde. Siz yukarı baktığınız halde. Mesela bak. Gördüğünüz gibi. Bundan bahsediyorum. Ama eğer silent'i kapatırsam ne olur? O zaman işte şu olur. Kilitlendi, gördünüz mü? Hatta bir kere daha göstereyim. Ben şey yaptığımdan tam olmadı. Ben vurduğum için olmadı. Şunu bu arada mouse 1 alın. Yani direkt tıkladığınız şeye alın. Yoksa olmuyor. Tıkladığınız tuş var ya, silah saldırı. Bakın şimdi duvar arkası kilitlenmeyecektir. Ama eğer kapı arkası, durun. Gördünüz mü? Bunu demeye çalışıyorum. Bu arada FPS'inizi düşürebilir eğer çoğu şeyi açarsanız. Öyle söyleyeyim. O yüzden dikkatli olun yani. Bilgisayarınızı çok zorlamayın. Ben birazcık sizin için zorladım. Birazcık iyi benim bilgisayarım. Çok da iyi değil ama. Yeni monitörü falan aldım. Neyse. Hile hakkında diyebileceklerim şey çok güzel arkadaşlar yani silent. Ama ban konusunda berbat gerçekten diyorum. Direkt ban yiyor ya.
Tak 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 indiriyor. Mesela ama Sharkhack'te böyle bir şey yok mesela. Direkt mesela kilitleniyor ama tam vuramıyor böyle. Buradayken mesela buradan böyle kilitlenirken tam vuramıyor. Ama bu Enigma'da öyle bir şey var. Yani bakın şundan bahsediyorum. Eğer videonun sonuna kadar bak izleyin yani anlarsınız. Orada bakın gördünüz mü? Bir kere vuramadı, o da bir kere. Ama Sharkhack'in sadece banı güzel. Ban riski sıfır neredeyse yani. %1 gibi bir şey. O da çok böyle duvar arkası vurursanız o yani. Ama eder belli edersiniz o zaman işte kötü işte. Ama eğer legit kullanırsanız yani oh. Legit kullanırsanız fullerseniz gene de bir şey olmaz. Kullanın yani. Beni direkt öldürmeyin. Biraz bomba falan kurayım da sürsün yani. Videomuz uzun sürsün. Neyse. Şimdi bundan bahsetmiş olacaksak arkadaşlar, size dediğim gibi durun bakın, silent şu an açık mı? Bu şeyde sniper'da yani elimdeki SSG'de silent çok uyumlu. Hem de fazla uyumlu. Çok güzel olur. SSG ile silent çok güzel olur. Ama botlarla oynamanız lazım. Ya da arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Çok güzel olur aslında. Movement hilesi de gelecek. Movement bunny yapan hile de gelecek. Ama pek hızlı koşamıyor diyebiliriz. Sadece yere düştüğünüzde böyle yavaşlatmıyor sizi. Ama hızlı da götürüyor bazen. Hah, gördüğünüz gibi. Gene yukarı bakarak. Eğer koşarak vurmaya çalışırsanız bir ihtimal öldürür. Ama o da bir ihtimal. CS'nin biraz şeyi bozuk olduğu için tabi. Mermi gitme yerleri.
İstiyorsanız benim ayarlarımdan da yapabilirsiniz. Buna bastım direkt. Bu niye böyle olmuş be? Dur bakayım. Ben de diyorum niye böyle hevesi yok bu SSG böyle. Hı. Sonunda geldiler. Bu skin changer'a biraz sıkıntı var. Ama Bunny hilesi birazcık böyle şey yapıyor yani. Size uyarıyor da zaten, diyor ki bu uçuş hilesi tavşan zıplaması sizi ban yedirebilir diye. Türkçesi böyle olduğu için tam çevirememiş olabilirim. Türkçesi böyle olduğu için öyle dedim. Duydunuz mu sesi? <laughs> Çok güzel değil mi aslında? Böyle keyif alıyorum bazı şeylerden ya. Aslında bakın şu şey de güzel be. Bu muydu, hangisiydi? Heh, bu. Bakın buna da böyle bir şey veriyor. Bu da güzel aslında. Bakın gördünüz mü? Aslında movement hilesinde de slant var. Yani şundan var bakın. Bundan var. Ama o da sanırım duvar arkası vurmuyor diye biliyorum. Gördünüz. Size hileyi gösterdim. Şimdi size hileyi anlatacağım. Burada legitbot var. Yani bunu kapatmanızı öneririm. Gerçekten bir işe yaramaz. Yarar aslında ama ban yediriyor. Bunu kapatın. Hepsini de kapatın böyle böyle. Ben açtım. Video için açtım. Siz ona bakmayın. Ben video için açtım. Buradan da kafalarına giden mermiyi ayarlıyorsunuz. Bunları da fullleyin. Bunu kapatın. Kesinlikle kapatın, yoksa mermileriniz daha yavaş gidecek. Daha yavaş isabetlenecek. Benim yaptığım ayarların hepsini ayarlayın. Yani çünkü size de uygundur. Burada renklerini ne yaparsanız artık size kalmış bir şey.
Timer falan diyor. Bu da bombayı kurduğunuz zaman timer'ını gösteriyor. Yani ne kadar süre kaldığını gösteriyor patlamaya. Veya bombanın nerede olduğunu falan gösteriyor. Bu da senin görüş açın. Mesela Sharkek'te de göstermiştim hatta. Mesela benim bakışım ta geriye doğru gidiyordu kafamda. Bu da silah, yani vücudumuzun, ellerimizi, kollarımızı ileriye götürüyor. Kullanınca anlarsınız. Kullanırsanız tabi. Bunlar da smoke yok ediyor. Flash'ı yok ediyor. Bacakları yok ediyor. Hit marker falan diyor. Bunları geçin. Bu birazcık güzel. Ama FPS düşürür. Onu açmanızı tavsiye etmem. Bu tabi night mode, yani gece modu. Ne kadar gece yaparsanız o kadar da FPS'iniz düşüyor. Ama güzelleştiriyor etrafı da bazı bir yerde. Hit marker, ben bunları bilmiyorum. Kill effect var. Bunlar açınca bellince bir şey oluyor. Bu da smoke'unuzun color'ı, yani smoke normal beyaz ya. Onu mesela mora dönüştürüyor. Arkadaşlar, dediğim gibi kesinlikle trojan falan yoktur. Taratabilirsiniz ama taratamazsınız gerçi. Çünkü bir uygulamanın içinde yüklü. Mesela nasıl diyeyim, Roblox'un içinde bir sürü oyun var ya. Bu da bir hilenin içinde. Bu uygulamanın içinde sadece CS2 hilesi yok bu arada. Bütün bazı oyunların hilesi falan var. Mesela Last of Us yok herhalde o sanırım da, sallıyorum yani. Ama ona benzer, daha yeni çıktığı için çok yok. Ona benzer oyunlar var. Bazı oyunlar <clears throat> şey işte, anladınız siz. Silent dediğim gibi onu da söyledim. Bu FOV'da onu da gösterdim. Bu RCS bilmiyorum. Bunu açın yine de. Bu kilitlenmenizi sağlıyor diye biliyorum. Bunları da görmenizi ESP, Weapon, yani silahlarınızın, bombanızın, View, bu da sizin ekranınızın nasıl olacağını gösterin. İşte daha demin gösterdim. Bu da World. Dünyanın nasıl olacağını gösteriyor. Buraya Misc'e geliyoruz. Bu da main diyor. Yani keybind list. Şundan bahsediyorum. Gördüğünüz gibi. Bu da auto accept diyor. Mesela önünüze şöyle kabul et diye bir yazı geliyor ya derecesiz gireceğiniz zaman. Derecesiz demişim. <laughs> Çok Valorant oynadığımdan ya. Rekabetçi gireceğiniz zaman veya yoldaş yani gireceğiniz zaman, silah yarışı da oluyor sanırım. Neyse. Bunlara gireceğiniz zaman otomatik kabul ediyor. Bu da paralarını gösteriyor. Bu da aimbot. Daha demin işte halka çıkmıştı ya, onun şeyi. Ben şu an şey yaptığım için gözükmüyor. Bu mesela au diye öldüğünden hani ses çıkarıyordu ya. Bu da onun sesi. Kapatabilirsiniz bunu, fark etmez.
Burada config, yani mesela bir config ayarladın diyelim ki, onu hemen şey yapıyorsun. Ben buraya attım zaten. Önce ayarlayın, sonra buraya gelin. Oluşturur zaten o kendisi. Sen create config'e bastığın zaman o ayarlar şey yapar zaten. Aa bakın burada da var zaten. Ben onu sildim, bir işe yaramıyor. Boşuna yaptım onu. Burada daha gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Bunu herkesi göstermiyor sanırım, öyle biliyorum. Burada da skinler var. Skinler bozuk. Bir skin'e basacaksınız, öyle açılır. Mesela Desert Eagle'ı böyle yaptım. Bazılarının tabi şeyi yok. Aa dur dur dur, yeni gördüm. Birini açtığınız zaman birisi kapanıyor. O zaman bunu bir geçelim. Ben neyi kullanmam ki? Bunda da solgun değil, nerede o? Neyse. Ben yine de bir videoyu kapatayım. Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bunu 6 tane daha hile var. Onların da videosunu atacağım. Sonra da 7. videoda bunları nasıl yüklediğim olacak arkadaşlar. Nereden yüklediğim, nasıl kurduğumu yaptığım onlar olacak. Sadece bu hile yok yani. Bir sürü hile var. Ama Sharkhack gibi değil yani bu. Burada skinler falan böyle şey olarak gözükmüyor. Ama Sharkhack şey açısından, ban açısından 1000 basar. Hepsine, yani bütün ücretsiz hilelere bile 1000 basar. Hatta paralı hilelere bile 1000 basar. O kadar güzel bir hile ki. Paralı hile ile bile duvar arkası vuruyorsunuz. Ne oluyor mesela 6. roundda ban yiyorsunuz. Ama Sharkhack'te böyle bir şey yok. Sharkhack'te direkt böyle mesela bir rekabetçi girdiniz, tamam mı? Onda mesela ban yemediniz. Yoldaşa girdiniz, orada ban yemediniz. Bas TLC'ye girdiniz, direkt ban yersiniz. Bas TLC'de bir şey yok. 3 defa mesela rekabetçi girsiniz, gene 3. de ban yersiniz. Demek istediğim yani bunlarla alakası yok. Bu maçlarla alakası yok. Basit eğlence girin bence. Ya da ölüm maçı. Bunlara çok şey olmaz yani. Ban yiyeceğinizi zannetmiyorum. Ama basit eğlencede karşı taraf sizi ekranınızı izleyebiliyor. O yüzden ekranınızın kilitlendiğini anlar. Neyse. Videoma geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Yani gösterebileceğim başka da bir şey olmadığı için videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.